Evet arkadaşlar. Bahçeyi biraz derledim, topladım. Biraz kazdım, toprağı havalandırdım. Çok kurumuştu. Biraz sabahtan sulama yaptım. Bu şekilde. Böyle tavukları kapadım. Bu sene çok güzel açtı. Bu kına çiçeğim ya. Bir tane oluyor. Diğeri de kırıldı. Şu mine çiçeği de saksını tamamen kaplamıştı. Pardon. Şu saksıdaydı. Onu büyük bir saksıya aldım. Böyle bu kızımız da sürekli açtı. Burada aloe vera'nın olduğu kısım biraz şey yaptım, değiştirdim. Böyle. Buradaki çiçekleri de suladım. Üzümler gölgede oldukları için pek fazla olmuyorlar bu şekilde. Bayağı bir budadım buraları. Bakın. Burada diğer çiçeklerim, bunları sonra hameli çok güzel oldu. Burada dutumuz var. Burada zakum. Burada iğde. Burada da bunlar var böyle. Sardunyalar ve bu şekilde böyle. Bu sene meleklerin borazanı açmadı. Çiçek vardı ama susuz kalınca çok güneş buna iyi gelmiyor. Sulamayı pek hafta içi yapamadım ben. Hafta sonları yaptım, o da yeterli gelmedi galiba. Bu sene kavruldu çiçekler. Baksanıza bu bile böyle kavruk kavruk oldu. Limonlarımız da böyle. Şeyi böyle aldım bakın arkadaşlar. Böğürtleni. Bu da mandalinamız. Çiçeğimiz de çok güzel oldu. Bunun da yerine arkadaşlar buralara beton döktüm. Bu şekilde sağlam bir çardak yaptım buna. Yasemin biraz da budayınca açıldı bunun şeyi. Üstü. Bu şekilde burada budadım bayağıca. Böyle bakın.
Narlarımızı göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Bakın güneş vuruyor. Şurada var. Şu uçta var. Bir de şuradan geçeceğiz. Bakın bir de şurada var. Bayağı kesecektim, o yüzden bıraktım. Üzümler de böyle. Böyle. Hep bu tarafta yapıyor narlar ya. Güneşi nerede görüyorsa. Burada bir taflan ağacımız var. Evet, incirimizi tekrar yetiştiriyoruz. İncirimizin dalları bunlar arkadaşlar, bakın. Bunları da şey yaptım, budadım böyle, temizledim. Bu dibinden bir tane, iki tane falan vardı. Onları da bıraktım. Böyle buradan kesmişti komşular. Yani biraz bu şey çok bahçeye şey yaptı. Kapattı. Hurmayı kestim. Avize çiçeğimiz canlanıyor. Hanımeli de böyle sardı bir kol ama biraz konu tavuklar aşağı eriyor. Şöyle bir çiçeklerimiz var. Şurada. Şu şekilde. Bunları da suladım. Burada mor salkımımız var. Burada ağaç da var. Bakın. Gelin arkadaşlar hep beraber üzüm yiyelim. Üzümlerimiz oluyor. Bu şekilde. Böyle ara ara içlerinde var. Şöyle. Limonlarımız da var. Pıtır pıtır gözükmeye başladılar birazcık. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.